Mesela ben de okula gidiyormuşum gibi kapının önünde ben de dikilirdim. Ben de İstiklal Marşı'nı söylerdim. Yani çok istedim okumak ama olmadı. Gerçekten de yani hala daha istiyorum okumak. Allah nasıl kısmet ederse birinci olursam kardeşim ben güzel yerlere gelebilmesi için okutacağım. Yani inşallah, inşallah da okuturum. Kardeşimle çok güzel bir ilişkim vardır. Onunla yatarım, onunla kalkarım. Bazen okula ben gönderirim onu. Kuş olmak isterdim, uçmak isterdim, özgür kalmak isterdim. Bayağı bir sıkı yönetim var evde çünkü. Fazla gezme, fazla dolaşma, işte birisi sana laf atar, işte adım falan çıkar. Birisi istemeye geldiğinde ay bu kız işte bununla ismi çıktı falan filan. Ne yapıyor, ne diyor?